Geldiniz. Bugün size buraya su dolduracağım. Buraya da su buraya doldurabilirim. Buraya da su. Bir de bir tane ada var. Adada kendi evimi yapacağım. Burada değil. Dur, kafam karıştı. Aynı yerde olduğu için. Tam ortası değil. Ama şurada küçük bir ada var. Oraya yapacağım. Vallahi. Yok. Ama her yerden çıkıyor yani. Köstebek gibi. Şuraları kazıyım. Bana aferin sana. La orası değil, kafam karıştı. Hele de uzun bir tane yaptık. Dur dur. Şu toprakları alayım. Allah, su girdi. Kaç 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 kaç. Kaç. Su girsin diye, dolsun diye. Hop. Toprak. Toprak. Toprağı oldu. Lan ne yaptı? Oyun gitti. Bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Çıktı yani. Şuralar su dolsun da hile be ya. Atla. Çık. Bir çıkamadım burada. Hadi su. Su içerisine bir girsin. Toprak hadi gel. Toprak. Şunu aldım. Allah seni belanı vermesin. Deli, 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 deli. Deli diyorum ya. Aklım gitti yani. Zombi yüzünden kafam gitti yemin ederim. Bu arada yorumlara yazın. Ama ha bu bak. Ayarlara bir gireyim. Ayarlara da gireyim. Gündüz ayarlar bu değil de neyse. Gündüz. Oh. Anamı görebiliyorsun şükür. Yarabbim. Bunlar niye su gelmiyor ki? Ama kadar mı gelmiyor? Allah aşkına. Burası mı gelmiyor?
Şöyle kapat. Tamam, da burada kaldı. Ha, Allah Allah. Sen yaptınız adamı. Lan su gitti. Ya öyle su mu olur? Şuraya bir kaz. Su gelmedi. Şuraya kaz. Ha, önünü kapladığımız için. Şurada da gelir. Şuraya yapsam artık burada su var. Hem de mis gibi su var. Ama burada nasıl çıkacağım? Şöyle, şöyle, böyle. Artık kırabiliriz. Artık çok kolay. Artık su nereden almayacağım. Ben bunu böyle şunu yapacağım. Şöyle burada böyle gelip buraya. Burada su olmak için gelip sırası su oldu ha. Sırası su oldu. Diğer tarafa da su beklesem kaldı. Şimdi bunu falan boş verin. İyice toprak kazmalıyım. Çünkü ada yapacağım. Kaz attılar bana. Bana yan mı baktılar sen? Bana yan bakan yan yaparım. Toprakları kazayım bari ben de. Ya tamam. Nerede toprak varsa onları alacağım. Orada bir olsa. Akşama kadar toprak kalsam ne kadar toprak olur ki bende. Hadi denemeye çalışayım. Deniyorum. Aha, şansa bak. Demir buldum. Sanki güzel. Güzel. Koru güceler yüzü. Koşuyorum. Bu ne? Küçüler oluştu. Şuralarda kalırsa. Şu geliyor. Ah, biraz. Şimdi.
Hepsini gidiyor. Aha, su çıktı. Demir çıkarsına su geldi. Şu bari toprakları kası. Aa. Ama bu benim. Lan. Bu benim suyum değil mi lan? Bari şuradaki toprakları kazayım. Suya batarsan adamın içinden geçtim dedi, neyse. Boş ver. Taş olsun. Büyüdü. İki kat oldu su. Bunu şuraya da koysak. Burada da su içerisi alalım. Kalmadı.